Merhaba arkadaşlar, sizlere sultanlarımı göstereceğim ve kümesini göstereceğim. Arkadaşlar etraf birazcık karanlık olabilir. Çünkü videoyu geceye yakın çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birazcık gece olduğu için tam gözükmüyor etraf arkadaşlar. Şurada bir tane gorkumuz var. Gözükmüyor tam. Onları göstermeyeyim arkadaşlar. Etraf karanlık. Sabahleyin çekerim videoyu. Bir çift sultanımız var işte. Kümes böyle arkadaşlar. Biliyorsunuzdur bu kümesi arkadaşlar hatta. İzleyenler biliyordur arkadaşlar videolarımı. Kümes böyle arkadaşlar. Yanında da hemen bir tane kümes var arkadaşlar. Burası boş arkadaşlar. Karanlıktan gözükmüyor. Burası boş arkadaşlar. Videomu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Sabahleyin çekerim bir dahaki videoyu. Akşamleyin etraf karanlık oluyor. Ben de üç gündür video atamadığım için bugün video çekiyorum arkadaşlar. Videomuz burada sona ermiştir arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Hadi güle güle arkadaşlar. Eğer kanalım elli abone olursak Sultan civcivi vereceğim arkadaşlar. Sultan civcivi. Sultan civcivi vereceğim arkadaşlar. İki tane. elli abone olursak. Arkadaşlar çekilişe katıldığınızda annenizin babanızın telefonundan da katılabilirsiniz arkadaşlar. Akrabalarınızın telefonundan da katılabilirsiniz arkadaşlar. Tanıdığınızın telefonundan katılabilirsiniz arkadaşlar. Abone olup arkadaşlar. elli abone olalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi onları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen bin abone olalım.